on dokuz Mayıs aşağılanmak ve yok edilmek istenen bir milletin, milli varlığın Samsun'dan doğan güneşi, Türk'ün şahlanışıdır. Milli mücadele ruhunun doğuşudur. Türkiye Cumhuriyeti meşakkatli yollardan geçip bu kadar ihanete karşı mücadele eden bir avuç inanan insanın azim ve kararlılığıyla kurulmuştur. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz milli bağımsızlığımızın çağdaşlaşmaya ve demokratikleşmeye giden yolun ilk adımı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolun ilk durağıdır. Mustafa Kemal'in Samsun'a attığı o adım kurtuluşa atılan büyük bir adımdır. Onun naçiz vücudu elbet toprak oldu. Ama o da onun kurduğu cumhuriyet de ilelebet payidar kalacaktır. yüz birinci yılımız kutlu olsun. Aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken eşsiz Türk Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. yüz birinci yılımız tekrardan kutlu olsun.